Değerli dostlar, aracımız 2014 model Micra. Bu araca kaporta boya ekspertizi yaptık. Değerli dostlar, aracımızın kaporta boyasını inceledik. Evet ustam, boya hakkında bilgi verir misin?
Aracımızın motor kaputumuz söktak boya, şasilerimizde herhangi bir sıkıntısı yok. Çamurluğumuz boyalı, kapımız boyalı, kapımız boyalı. Tavanımız orijinal, ufak tefek paslanmalar var, kuş pisli. Kapımız boyalı, çamurluğumuz boyalı, bagaj kapağımız yarım boyalı, lokal boyalı. Çamurluğumuz boyalı, kapımız boyalı. Ön kapımız boyalı, çamur.